Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir varmış bir yokmuş. Uzaklardan uzak bir diyarda, zamanlardan bir zaman içinde bir zalim padişah varmış. Bu padişahın Melike-i Hüsnabad adında bir kızı varmış. Kızın aya benzer yüzü, güneşe benzer gözleri varmış. Güzelliği karşısında 14 günlük ay bile sönük kalırmış. Birçok yerlerden dünürcü gelmiş ama babası vermemiş. Günlerden bir gün padişah tahtında otururken yanındaki ağaca bir karga konmuş. Gak gak diye ötmüş. Padişah 400 ulemasını çağırmış ve ey alimler, bu karga ne diyor demiş. Alimler, karganın ne dediğini bilmiyoruz. Çünkü o karga, biz ise insanız. Karga kendi vaktini geçirmek için boş boş ötüyor demişler. Alimlerin verdiği bu cevaba sinirlenen padişah, cellat diye bağırmış. 14 cellat kılıçlarını bileyip yüksek bir sesle, kimin eceli geldi, güneş gölgeye ulaşmadan başını keselim demişler. Padişah, alın götürün bu 400 kişinin başını kesin diye emretmiş. O sırada bu konuşmayı işiten Melike, ey babacığım sana ne oldu? 400 kişinin başını niçin kestiriyorsun? Soruna cevap verirsem onları öldürmekten vazgeçer misin demiş. Kızının söylediklerini duyan padişah, eğer doğru cevap verirsen suçlarını affederim. Kız, karganın gak demesi, kocasını var eden de kadın, yok eden de kadın demektir diye cevap vermiş. Kızının verdiği bu cevabı duyan padişahın öfkesinden tüyleri diken diken olmuş. Ey saçı uzun, aklı kısa, olmayacak sözler söyleme. Şimdi ben seni 7 yıl zindana hapsedip sonra derine saman doldurayım da bütün kızlara ibret olsun. Bundan sonra hiçbir kız babasına karşı gelmesin demiş ve kızı Melike-i Hüsnabad'ı zindana attırmış. Padişah bir hafta boyunca evinden dışarı çıkmamış. Öfkeyle, şimdi kızımı zindanda açlıktan mı öldüreyim yoksa astırayım mı? Bu işten halkın haberi olur mu diye düşünüyormuş.
Padişahın vezirlerinden birisi de padişahın bu düşüncelerinden haberdarmış. Kıza acımış ve gece onu zindandan çıkarmış. Bir marangoza su geçirmeyen bir sandık yaptırmış. Ey kızım, babanın niyeti çok kötü. Sana 40 günlük yiyecek hazırladım. Şimdi bu sandığa gir. Kapağını sıkıca kapatıp ırmağa bırakacağım. Eğer şansın varsa kurtulursun. Padişah babanın kılıcıyla öleceğine dağlarda çoban olman daha iyidir demiş. Melike-i Hüsnabad peki deyip sandığa girmiş. Vezir sandığı suya bırakmış. Sandık suda 3 ay boyunca yüzerek gitmiş. Melike-i Hüsnabad bir günlük yiyeceği 4 günde yiyormuş. Bu sırada başka bir ülkenin padişahı adamlarına bana dağlardan odun getiriniz diye emretmiş. Padişahın emrini duyan kalabalık ailesi olan yoksul bir adam, ben de gideceğim. Eğer odunların karşılığında bir şeyler verirseniz onunla çoluk çocuğuma bakarım deyip eline baltasını almış, beline ip bağlamış ve dağlara gitmiş. Adam susuzluğunu gidermek için ırmağın kıyısına oturmuş. Bu sırada ırmağın ortasında yüzüp gitmekte olan sandığı görmüş. Derhal kendini ırmağa atmış ve sandığı çekip çıkarmış. Baltasının ucuyla sandığı açıp bakmış ki, güzellikçe dünyada dengi olmayan bir kız yatıyor içinde. Adam şaşkınlık içinde, bu bir tüccarın kızıdır herhalde. Babasıyla ticarete giderken gemi batmış, sandık suyun yüzünde kalmış olsa gerek diye düşünmüş. Hey kız, ölü müsün, diri misin diye sormuş. Bu sırada kız gözlerini açmış ve diriyim demiş. Yoksul adam sandığı alıp padişaha getirmiş. Karşılığında çok altın alacağını düşünüyormuş. Ama padişah çok öfkelenmiş. Ben sana odun topla gel dedim. Sen ise birinin sandığını çalıp gelmişsin demiş ve adamı kılıcıyla ikiye bölmüş. Padişah sandığı saraya getirtmiş ve sandık açılsın diye hizmetçilerine emir vermiş. Sandığı açıp bakmışlar ki içinde bir kız yatıyor. Padişah onu görür görmez göğsüne çuvaldız gibi bir ok saplanmış ve kıza aşık olmuş. Kızı sandıktan çıkarmış, benimle evlen demiş. Sandıktan çıkan güzel kız, padişahım bana 40 gün mühlet verin. 4 aydan beri çok azap çektim. 5-10 gün dinleneyim demiş. Padişah buna razı olmamış. Şimdi evet demezsen başını bedeninden ayırırım demiş.
Güzel kız ağlamaya başlamış. Hiç değilse 3 gün izin veriniz. Kızlarla bağda gezip eğleneyim. Sonra sizin söylediğiniz olsun. Padişah sonunda bir gün mühlet vermiş. Melike-i Hüsnabad 40 kız ile padişahın bağına gitmiş. Bağın arkasında bir ırmak varmış. Hüsnabad, yürüyün kızlar, haydi nehirde yıkanalım demiş ve ırmağa doğru yürümüş. Hüsnabad 40 kız ile birlikte nehre doğru yürürken kafasından şu düşünceler geçiyormuş. Yoksul bir adamla evlenip onu padişah yapıp zalim babamın tepesine asker yığıp onun tahtını gökyüzüne savuracağım diye ant içmiştim. Eğer bu padişahla evlenirsem muradıma eremeyeceğim. Bu düşünceler içerisinde olan Hüsnabad 40 kızdan ileriye doğru gitmiş ve kendini ırmağa atmış. Irmağın suları arasında bir müddet sonra Melike-i Hüsnabad kaybolmuş. Onu bir amuderya balığı yutmuş. 40 kız ırmağın kenarında el çırpmış kalmışlar. Kızlar gidip bu olayı hemen padişaha söylemişler. Padişah iç çekmiş, başındaki tacını, belindeki altın kemerini yere atmış. Bir mecnun kılığına girmiş ve çöllere düşmüş. Padişahı burada bırakıp şimdi de Cercan şehrinde olanlara bakalım. Bir çoban ırmağın kıyısında hayvanlarını otlatıyormuş. Aynı ırmağa bir grup balıkçı ağ atmışlar. Çoban balıkçıları görünce onlara şöyle yalvarmış. Babam 3 günden beri aç ve hasta. Yiyecek getirmek için şehre gidemiyor. Ben gideyim desem hayvanları otlat deyip bana da izin vermiyor. Ne olur bize yiyecek bir şeyler verir misiniz? Çobanın bu çaresiz yalvarışlarını dinleyen balıkçılar ona şöyle demişler. İşte şu attığımız ağa ne takılırsa senin olsun. Bir müddet sonra balıkçılar ağı çekip bakmışlar ki büyük bir amuderya balığı ağa takılmış. Balık o kadar büyükmüş ki çoban balığı ancak öküzlerin arkasına bağlayarak sürükleyerek evine getirebilmiş. Eve geldiğinde balığın karnını yarınca içinden bir kız çıkmış. Çoban çok sevinmiş. Kızın nefesini kontrol etmiş. Kız yaşıyormuş. Hemen kızın ağzına su damlatmış. Biraz sonra kız gözlerini açmış, yerinden kalkıp çobana selam vermiş.
Karnım çok aç, ne olursunuz bana bir lokma yiyecek verin. Adam ile oğlu kıza az önceki balıktan pişirip vermişler. Kız sormuş, baba sizin mesleğiniz ne? Oğlunuz ne iş yapar? Adam cevap vermiş, ben çobandım, şimdi yaşlandım. Oğlum da çobanlık yapıyor. Bunun üzerine kız sevinerek şöyle söylemiş. Ben şimdi muradıma erdim. Beni oğlunuzla evlendirin. Ben sizin kızınız olacağım. Güzel kızın bu teklifini duyan adam çok şaşırarak kıza şöyle demiş. Ey kızım, düğün yapacak hiçbir şeyimiz yok ki. Bunun üzerine kız hiçbir şeye gerek yok diye cevap vermiş. Bundan sonra adam memnuniyetle kızı oğluna almış. Kız saçlarını örüp tabakları, kapları yıkamış. Adam onu görünce gönlüne bir ferahlık gelmiş. Ey kızım, ben hastalandım, eve iyi bakamadım. Oğlum ise hayvanları otlatmakla meşgul. Sabah gidip akşam geliyor. Gelin hanım evin işlerini bitirmeye girişmiş. Onun titizliğini, hamaratlığını gören adam çok seviniyormuş. Evladım, senin gayretini görünce benim de gayretim geldi. Yardıma ihtiyacım varsa bana da söyle demiş. Gelin hanım sağ kulağındaki küpeyi adama vermiş, bunu pazara götürün, ne verirlerse alıp getirin demiş. Adam küpeyi alıp kervansaraya gitmiş ve oturmuş. Bir tüccar küpeye müşteri olmuş. Baba, kaç paraya verirsin bunu diye sormuş. Adam elini vicdanına koyup bir şeyler ver demiş. Tüccar bir kutu altın doldurup vermiş. Baba, tamam mı yoksa az mı demiş. Adam elinizi vicdanınıza koyun demiştim. Başka bir şey dememe gerek yok diye cevap vermiş. Bunun üzerine tüccar çıkarıp yine bir torba altın daha vermiş. Yükleyip gidin deyip bir de katır vermiş. Adam sinirlenmiş. Bu benimle alay ediyor galiba. Alıp kaçayım da bulamasın diye düşünmüş. Altınları katıra yüklemiş ve gitmiş. Tüccar ise kendi kendine, eğer böyle bir tane daha bulursam memleketin padişahına 7 iklimin vergileri karşılığında satarım demiş. Çünkü bu küpe çok nadir bir mücevherden yapılmaymış. Adam evine gelmiş, altınları geline vermiş. Ertesi hafta gelin hanım sol kulağındaki küpesini de çıkarıp vermiş. Adam yine önceki yere gitmiş, oturmuş. Aynı tüccar gelip bakmış ki adam yine orada oturuyor. Baba, bunu bana satar mısın? Kaç para demiş. Adam sana satmıyorum demiş. Sen benimle dalga geçiyorsun.
Tüccar adamı haydi gidelim diyerek odasına almış. 2 sandık altın vermiş, şahi kaftan giydirmiş, 2 katır vermiş. Baba sen nerede kalıyorsun diye sormuş. Adam yerimi söylersem gelir altınları geri alır diye düşünmüş ve benim yerim yok demiş. Altınları alan adam evine geri gelmiş. Gelin hanım altınları içeri almış. Dışarı çıkıp etrafı gözden geçirmiş. Evin etrafındaki arazi 10 günlük yol kadar genişmiş. Ve sonra babasına kerpiç duvar yapabilen 20 tane duvar ustası bulabilir misiniz babacığım demiş. Adam ustaları bulup gelmiş. Gelin hanım duvarcılara çoluk çocuğunuzu da alıp buraya getirin demiş. Onlar da bütün ailelerini alarak gelmişler. Gelin hanım onlara yemek, ekmek, para ve güzel elbiseler vermiş. Bunu işitince 200 tane duvarcı ustası daha oraya gelmişler. Hepsi birden duvar örmeye başlamışlar. Bu duvarcıları gören insanlar bu iş kimin dediklerinde çoban yaptırıyor, sizlere de iş gerek ise geliverin diye cevap veriyorlarmış. 15 gün içinde 5000 hanelik insan toplanmış. 3 ay zarfında örülen duvarlar bitmiş, 12 yere kapı kurulmuş. Gelin hanım her kapıya yazı yazdırıp resmini yapıştırmış. Yazıda şöyle yazıyormuş. Bu yurdun adı Hüsnabad'tır. Her kime yemek, ekmek gerek ise gelsin hizmet etsin. Bir yıl içinde 75.000 hanelik insan toplanmış. Adamın gelini hepsine çifter çifter evler yaptırıp veriyormuş. Yeni kurulan bu şehrin haberi Cercan şehrinin padişahına ulaşmış. Padişah çok öfkelenmiş. Benim zamanımda edepsizlik eden, padişahlık taslayan kimmiş? Gidip kılıçtan geçireyim demiş ve kapıya kadar gelmiş. Kapıda bekleyen muhafızları görmüş. Bu şehri kim bina etti diye sormuş. Kapıcılar, kapıdaki bu resmin sahibi yaptı. Size iyi hizmet etsek de sadece kendimize yetecek kadar yiyecek veriyordunuz. Çoluk çocuğumuz aç kalıyorlardı. Bu yüzden çocuklarımız sokaklarda, yollarda perişan bir halde dilencilik yapıyorlardı. Bu padişah hanım çoluk çocuğumuza iyi bakıyor. Bu çocukların çoğu birer hüner sahibi oldular diye cevap vermişler. Padişah kapının üzerindeki resmi görünce bu resimdeki kadına aşık olmuş ve onunla evlenmek istemiş. Hemen dünürcüler göndermiş.
Şehre girip Melike'nin karargahına varmış. Padişah hanıma haber vermişler. Cercan padişahı geldi, sizin kendisine eş olmanızı diliyor. Bu sözü duyan Melike çok sinirlenmiş ve padişahı çağırtmış. Ey padişah, kaç tane karın var diye sormuş. Padişah, 40 tane demiş. Bunun üzerine Melike-i Hüsnabad, ey ahmak padişah, 40 hanımının üzerine bir de beni mi almak istiyorsun? Padişah bu konuşmadan dolayı çok öfkelenmiş. Ahmak, beni halk içinde rezil ettin deyip yanındaki kılıcını çekmiş. Melike kendisini tahtın arkasına atmış. Hizmetçileri gelip padişahı yakalamışlar. El ve ayaklarına zincir vurmuşlar, zindana atmışlar. Bunu duyan şehir halkı zalim bir padişahtan kurtuldukları için çok sevinmişler. Melike-i Hüsnabad'ı padişah yapmışlar. Aradan birçok gün geçmiş. Bir adam kapının önüne gelmiş, gözlerini resme dikerek ağlıyormuş. Muhafızlar onu alıp Melike'nin huzuruna getirmişler. Melike'nin yüzü kapalıymış. O zaman Melike sormuş. Ey adam, niçin ağlıyorsun? Adam, eğer beni bağışlarsanız söylerim demiş. Melike, bağışladım, söyle bakalım deyince adam, benim bir sevgilim vardı. Adı Hüsnabad idi. Sizin kapınızda onun resmini gördüm. O ırmağa dalıp yok oldu. Eğer bir hile yapıp hizmetçi kızlara bir şey verip de kaçtıysa elime düştüğü an vücudunu parça parça ederim deyince Melike, onun sana karşı hiçbir suçu yok demiş. Bunun üzerine adam kılıcını çekmiş ve Melike'nin üzerine doğru yürümüş. Yüzünü aç, yüzünü göreceğim demiş. Melike tahtın arkasına saklanmış, hizmetçiler o adamı da yakalayıp zindana atmışlar. Melike vezirine şöyle buyurmuş. Askerlerimizin sayısını hesaplayınız. Ne kadar olmuşlar? Vezir askerlerin sayısını hesaplayarak gelmiş. Melike'ye şöyle demiş. Atlı süvari ve piyade olmak üzere toplam 700.000 askerimiz var. 40 gün boyunca silah ve mühimmat hazırlığı yapılmış. Melike, çoban olan kocası ve askerleriyle birlikte babasının şehrine hareket etmiş. Bozkırları, çölleri geçmiş, sonunda babasının şehrine yaklaşmış. Melike'yi şehrin kenarında bırakalım, bakalım babası ne yapmaktadır. Babası bir rüya görmüş. Gökyüzünden bir kartal gelip padişahı havaya kaldırmış ve uçarak gitmiş. Bana kulluk yapar mısın yoksa başını kesip atayım mı demiş.
Padişah, hazine ve definelerimin hepsini sana vereyim, beni sağ bırak demiş. O zaman kuş, bana dünya gerekmez, senin gibi zalimden Hüsnabad'ın kanının bedelini istiyorum demiş. Padişah kızının adını duyunca ağlayıp sızlayıp dururken bir dağın arkasından Hüsnabad çıkıp gelmiş. Bir elinde yalın kılıç, bir elinde kas kebabı varmış. Kız gelince o kuşa bir vurmuş, kuş ikiye bölünmüş. Padişah yere düşecekken kız babasının kemerinden tutmuş, sakince yere indirmiş. Elindeki kebabı uzatıp, "Baba, benim yüzümden olduysa bağışlayın" demiş. Padişah imdat diyerek uyanmış. Bakmış ki yanında hiç kimse yok. Ortalık karanlık ve yattığı yerde sadece kendisi varmış. Sabahleyin 40 vezirini ve 400 danışmanını çağırmış. Hepsi ellerini bağdaştırıp oturmuşlar. Padişah rüyasını bir bir anlatmış ve tabir etmelerini istemiş. Fakat oturanların hiçbirinden hiçbir ses çıkmamış. O zaman padişah sinirinden ellerini çarparak, "Rüyamın tabirini söylemezseniz bu oturan insanların bir tanesini bile canlı bırakmam" demiş. Büyük vezir tazim kılarak, "Ey şahların şahı, ben rüyanızın tabirini söylerim." Padişah söyle demiş. Vezir konuşmaya başlamış. Sizi kaldıran kuş bir düşman olsa gerek. Düşman yurdumuzu viran etmek için gelmek düşüncesinde. Bir zaman kızınız gelecek, sizi tahtınızdan ayıracak. Padişahlık başka birisinin eline geçecek. Vezirin rüyasını böyle tabir etmesini duyan padişah yine çok öfkelenmiş. Ey yalancı! Kızımın kemiklerinin zindanda çürümesinin üzerinden nice yıl, nice zamanlar geçti. Sen korkundan bunu uydurup yüreğime huzursuzluk mu salmak istiyorsun? Seni de zindana attırayım da kızımın yanında senin de kemiklerin çürüsün demiş. Ve veziri zindana atmışlar. Bundan sonra padişah geceleri korkusundan uyuyamamış. Sabah tan ağarıncaya kadar odasının içerisinde sağa sola doğru yürüyormuş. Bir hafta sonra bir haberci gelip padişaha, Cercan şehrinin padişahı asker toplayıp üzerinize geldi. Hemen çıkıp tacınızı, tahtınızı veriyorsanız veriniz, yoksa kendiniz bilirsiniz demiş. Ve elçi padişahın boynuna bir yumruk atmış. Padişah kendini toparlayıncaya kadar elçi oradan çıkıp gitmiş. Bunu gören padişah, bu nasıl bir padişah, habercisi böyleyse acaba askerleri nasıldır diyerek vezirlerine danışmış.
Vezirler, biz fikrimizi söyleyemiyoruz. İyi desek de öldüreceksiniz, kötü desek de. Bu sırada Melike-i Hüsnabad askerleri ile şehre girmiş ve babasını aramış. Padişah bir samanlıkta saklanıyormuş. Kızının askerlerinden biri padişahı bularak başının üzerinde kılıç çekmiş ve kızının huzuruna getirmiş. Padişah ağlayarak Melike-i Hüsnabad'a yalvarmış. Kızı adamının elinden kılıcını almış. Her ne olsa da babam işlediği günaha tövbe etti, ölmesin, canını bağışlıyorum demiş. Bundan sonra Melike-i Hüsnabad padişahlık mührünü babasından alarak mührü çoban olan kocasının adına yaptırmış. Zindanda suçsuz yere yatanları serbest bırakmış. Onlardan tecrübeli ve bilgili olanlarını şehirlere vali olarak tayin etmiş. Bundan sonra Melike-i Hüsnabad padişah olan çoban kocası ile ömür sürüp mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamışlar. Onlar ermiş muratlarına, biz çıkalım kerevetine. Hoş kalın, hoşça kalın. Çoktan çok selamlar.